Ben Zalhan Recane Dilberi Serbetan Ergabe Farfil o lideri Maliyetli be makani hicreti Maliyetli be diyar fıkratı O gurbet metinin min bakbari Lavla ateşle habibu Mazeri hangi abdül mu tali büyük hangi bir kanki ben ben esan deli befsapel pi be ihtiyar fırçetin nazirin şaban bejmar bayem acemet ne işte serzami